Of, çok sıkıcı. Neyse. Oy. Bugün kahraman olacağız. Bu son. Bunu da oynadıktan sonra oyun bitecek. Jeton verecekmiş arkadaşlar. Böyle kaçarsın. Elimdekini gördü, kaçmaya karar verdi. Uf. Buraya gel. Yat aşağı. Buya. Gayet güzeldi. Evet. Elmas 4 kahraman. Nice. Çok iyi. Bu video çok kısa olacak ya. Hop 6. Güzeldi. Bayağı bir iyiydi. Açalım. Wow. Güzeldi. Klan ödülleri. Alalım. Etkinlikler. Hop. Jeton arkadaşlar ve aldım. Bu arada bu jetonları toplayıp iki tane daha, bir tane daha alırsanız şunu alacaksınız. Bir tane daha jeton alırsanız eğer. Şimdi kahraman özel muhafız duvarlar. Yıldız hakim olmak için savaş. İki tane, bir tane daha lazım. Sonra alabileceğiz onu. Çok az kaldı. O sonuncu jetonu nasıl alacağım onu bilmiyorum ya.
Umarım ustada demez ya. Ustaya çık demez ya. Neyse, bu şekildeydi. Bir şey merak ediyorum. Kaçıncı sıradayım ben? Evet. Ustaya daha var, daha var. Ustaya geleceğiz. MP5'te ben 48. sıradayım. USP acaba değişti mi USP? Aa, yok sanırım. Hala kimse birinci olamamış. Bende 633 var. 1400 daha yapmalıyım ya. Şu minimum silah şanı 2000 yapmalıyım ki şurada olabileyim. Ya da Türkiye'de. Bir merak ediyorum, Türkiye'de kaç olması lazım? 3000. 3000 biraz zor olur ama yapacağız ya. Ve de kahraman yakında bitecek, ben onu anladım. Dayı 2 dakika dur. Sanırım bu buraya kadar. Bu arada hazır aklıma gelmişken şu otomatı da size göstereyim. Çizgi roman kadrosu 9'dan başlayan fiyatlarla. Bunu alırsanız arkadaşlar zaten 5 çevirmede 45 elmas veriyor. Şu parçacıktan tam 5 tane toplamanız lazım. Bunu aldığınız zaman ise bunu satın alıp boya pas alabiliyorsunuz. Yani şunu arkadaşlar. Bunu satın alabiliyorsunuz. Bayağı bir güzel. Bir elmasım biriksin benim. Bir düşünüyorum almaya. Ama pek kıyafetleri beğenmedim ya. O yüzden almayacağım. Neyse. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.